Yan görevle devam ediyoruz. Harita üzerinde hawezar kasvetli bayırlardayız. Alan olarak bölge hawezar, alan kasvetli bayırlar. Burada öz sorgu görevi var. Onu alıyoruz.
I brought some herbs that Thaisa asked for, but she's already up and left. Something off about her of late. I hear her screaming at night. Weeping too. It's not like her.
Haydi.
Can you find her and deliver the herbs?
Tamam, ver bitkileri.
Yes.
Tabii ki. Hayır dediğimiz bir şey yok ki. Bitki bu mu? Saksı bitkisi. Başka bitki var mı?
I close my eyes.
Bu ne? Günlük.
Tea.
Günlüğü geç. Saksı bitkisini aldık.
She must have gone to the hungering swamp.
Tamam, bataklıkta olmalıdır diyor. Hop, lokasyon burada. Zindan mı? Evet. Zindana doğru gidiyoruz.
Not in town.
Niye buradan? Ha. E buradan insek zaten aşağı inmiyor mu? İniyor. Tamam. Bir daha. Oh. Bu durumda oğlum. Gücümüz full. Devam. Öz sorgu yan görevine devam ediyoruz.
I need time to do that.
Tamam, şeye gireceğiz. Zindana gireceğiz. Yapacak bir şey yok. Zindan burada. Gene kasvetli bayırlar aynı bölge içerisinde sağda kalıyor. Öyle bir zindan gibi değil burası ama bataklık bir nevi. Onu şöyle sağdan başlayalım mı? Bura kapalı. Kader gölgelerini katlet. Ha, şunları indireceğiz. Bunları katletince zaten direkt burada çıktı. Taisa'yı kontrol et.
Get out of my head!
Thaisa. Oha.
She... She's taking control.
Neyi?
I'm not ready yet.
Bırakın lan kızı rahat. Rahat bırakın ulan. İyi misin Thaisa?
It's... her. Andariel.
Ne?
She is still lurking in my mind. I... I thought I could cast her out.
Ana hikayeden bir konu. Andariel bunun vücuduna girmeye girmeye çalıştı, ele geçirmeye falan filan.
I brought these herbs. Will they help?
Uh, for the throbbing in my head, at least.
Falan filan.
Thank you. Oh, I cannot stand to be here a moment more. Meet me outside.
Tamam. Çık çıkalım hemen. Dışarıda zaten Thaisa bekliyor. Hemen konuşalım.
A last resort. Perhaps the other witches can help me purge Andariel and every memory of her that remains. Ah, I must summon them to a conclave, but I need my amulet to do so. I left it at Timoe's hut before I set off to find Elias and, well, I have not gone back since.
Don't worry.
Timo'ya gidiyoruz.
I'll take care of it.
Oraya da ışınlanma yoktu ya.
Do not mention any of this to her. She will only worry. When you have what I need, seek me out at the Tree of Whispers.
Endişelensin. <clears throat> Hadi bakalım. Ya yeni bir görev mi? Evet. Öz sorgu görevi bu şekilde tamamlandı arkadaşlar. Geçmiş pişmanlıklar diye bir e, yan görev ortaya çıktı. Onu da ayrı bir kayıt altına alalım.